Evet. Binamızda hayvanlar eksik olmuyor. Bir kedi sesleri falan geldi. Aha, yukarıda. Burada mı? Aha, kuş kafesi varmış lan. Ben de kafes arıyorum. Aa! O ne? Orada bir şeyler var. Pis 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 pis. Pisi pisi pisi. Pis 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 pis. Burada bir şeyler. Aha. Aa, anneleri yanındaymış. Buraya mı yuva yaptın sen? Çok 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 emme sesleri geliyor. Tamam, rahatsız etmeyelim ha anneci. Dedik yavru kedilerimiz de oldu. Heh. Seslere bak. Aferin, iyi bak yavrularına bakayım.